Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Unity'de animasyonları anlatacağım. Bunun için de ücretsiz bir site var, Mixamo diye bir site var. Bu sitede ücretsiz karakter bulabileceğiniz ve karakterlerinize animasyonlarınızı oluşturabileceğiniz bir site, onu anlatacağım. Buradaki Mixamo sitesinden karakterler nasıl indirilir, nasıl animasyonlar oluşturulur ve bu Unity'ye nasıl aktarılır, bunları anlatacağım. İlk önce bu siteye üye olmanız gerekiyor. Ben daha önce üyeliğim olduğu için login diyerek giriş yapıyorum. Şimdi bu sitenin üst tarafında bize hazır olarak verilmiş karakterler var. Karaktere tıkladığınızda burada size hazır olarak verilmiş karakterlerden bir tanesini seçebilirsiniz. İşte çok fazla yok ama gene de var. İstediğiniz bir karakteri, beğendiğiniz bir karakteri seçebilirsiniz. Şu karakteri ben seçeyim. Kılıçlı falan olduğu için. Şimdi use this character diyerek karakterimi buraya alıyorum. Karakterim bana T-pose şeklinde geliyor. Bu karakteri Unity'de kullanmak için ilk önce bir download ediyorum. Hiçbir animasyon yokken T-pose şeklinde. Şuradan F B X for Unity diyerek T-pose'unu download ettim. Unity'de bunu kullanacağım. Şimdi bu karaktere şu animation kısmından istediğimiz bir animasyonu ilk önce bir idle. Şöyle aratayım. Idle diye, yani bekleme modu şeklinde. Hani nasıl beklesin karakterim? Şurada set idle var. Tıkladığım anda bu animasyonu direkt buna uyguluyor. Şimdi ben hiçbir hareket yapmadığımda bu animasyonu yapmasını istediğim için download diyorum. Burada da aynı şekilde Unity için indireceğimi söylüyorum. Saniyede otuz frame iyidir. Şimdi with skin dersem derisiyle birlikte indirir ama ben zaten e, daha önce T-Pose'da derisini indirdiğim için without skin diyorum. Şurada none diyorum ve idle'ını indiriyor. Yani bunu bu şekilde indirirsem daha düşük boyutlu bir oyun yapmış olacağım. Şimdi idle'dan sonra walking diye yazdım. Yürüme animasyonlarına bakıyorum. Nasıl yürüsün? Buradan istediğiniz bir animasyonu seçebilirsiniz.
Bütün animasyonları deneyebilirsiniz. Nasıl yürümesini istiyorsanız şöyle bakalım bir şu şekilde yürüsün diyorum. Böyle savunma halinde veya şu şekilde böyle mi yürümesini istiyorsanız, nasıl istiyorsanız bir yürüme seçebilirsiniz. Şuna bir bakalım bir. Evet, şu güzel. Walking de bu olsun. Gene aynı şekilde without skin diyerek indiriyorum. Walking'den sonra running diyelim. Yani bir de koşma, run diyelim. Koşma hali şu güzel. Veya şunlardan bir tanesi. Artık size kalmış. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle uzaklaştırayım. Bu güzel. Bunu da indirdim. Gene without skin diyerek indirdim. Bir tane de saldırı indireyim ki şuradan tıkladığımda combat dediğimde bu karaktere uygun bir tane de saldırı belirleyebilirsiniz. Hani ok, ok yok elinde, o yüzden bu bir işe yaramaz. Şu, şöyle bakın. Yani şöyle tekme atan bir şey olabilir. İşte vurulma animasyonları falan gibi şeyler de indirip işte vurulduğunda, canı azaldığında uygulayabilirsiniz. Şöyle bir kılıç sallama da olabilir. Yani şurada güzel bir animasyon olması lazım. Ona bakıyorum da. Şu olabilir. Şunu bir bakalım şurada nasılmış. Bir yandan da ben diğerine bakayım. Evet, şöyle bir kılıç sallamada bu da e, atak olsun. Without skin diyerek indirdim. Şimdi burayla işim bitti. Tabi siz buraya e, dışarıdan karakter, upload karakter diyerek upload karakter diyerek kendi karakterinizi yükleyip hani bir e, asset store'dan falan ya da kendi çizdiğiniz bir karakteri yükleyip ondan da bu animasyonlardan herhangi bir tanesini verdirerek kullanabilirsiniz. Yani kendi karakterlerinize de animasyon çok basit bir şekilde verebiliyorsunuz. Şu da güzelmiş aslında. Bu da farklı bir atak iki roll. Bunu da indirelim ya. Bunu da yaparız.
Sonrasında burayla işim bitti ve Unity'ye geçiyorum. Unity'ye geçtim. Yeni bir tane pencere açtım. Ee, şuradan layout kısmından default'a geçelim. Şunu da şöyle yan tarafa alayım. Şimdi e, buraya bir tane klasör ekliyorum ki karışmasın diye. Karakter dedim. Buraya indirdiğim karakterleri, daha doğrusu bir tane karakter indirdim. Şu e, indirdiğim ismi neydi? Şu Paladin'di herhalde. Şu Paladinleri şu şekilde şunun üzerine sürükleyip bırakıyorum. Bakalım buraya geldi. Şimdi şöyle bakacağınız zaman bir tanesinde sadece karakter olacaktır. T-pose olan da, diğerlerinde karakter yok. Sadece animasyonlar var. Şimdi bu karakteri de şöyle hmm, sahneme bir tane şey ekleyeyim. üç D plane ekleyeyim. üç D obje kısmından. Şunun konumu zaten sıfır da reset olarak attım. Ve bunu buraya bıraktığımda bakın şöyle bir problem oluyor. <clears throat> Şöyle yaklaştırayım. Hatta karakterimi de çevireyim. Şuradan geldim. Şuraya yüz seksen yazdım. Karakterim bana doğru dönsün. Bunun kostümü yok. Şimdi bu kostümü olmadığı için güzel görünmeyecektir. Kostümünü yüklemek için de Unity'ye attığımda böyle bir hatayla karşılaşıyor. Texture kısmından Extract Texture'a tıklıyorsunuz. Zaten olduğu klasörü seçiyor. Klasör seç dediğinizde bu e, üzerindeki kostümü buradaki e, texture'ını yüklüyor. Şu şekilde karakterim yüklendi ve şurada da animasyonlarım var. Bu neymiş? Fast run, koşma. Şu neymiş? Bekleme, idle. Ee, bu ne? Standing. Herhalde e, şuradan bakalım bir. Gördüğünüz gibi burada sağ tarafta kılıçla vurmaymış. Şuradan şuna bakalım bir. Bu da walking'miş. Şöyle gördüğünüz gibi walking, yürüme. Şimdi ilk başta <clears throat> bu arkadaşın e, beklediğinde idle modunda olmasını istiyorum. Yani bekler e, böyle bir hafiften şu hareketi yapmasını istiyorum. Şuydu herhalde. Yok, bu fast run. Yani sürekli beklerken şu hareketi yapmasını istiyorum. Bunun için ne yapıyorum? İlk önce şuradaki Windows kısmından Animation kısmından animatör penceresini şuraya açıyorum.
Burayı açtım. Bir tane şunları bir kapatayım. <clears throat> Tabi bunları şöyle ayırmam gerekiyor da. Şuna bastım. Fast Run. Kontrol D'ye bastığım zaman şunun içerisinden çıkartıyor. Şunun içerisinden. Buna tıkladım. Yer kaplamaması için siliyorum. Diğerine geldim. Şu idle. Kontrol, klavyeden kontrol basılı tutup D'ye bastığımda idle'da ayırdım. Bunu da siliyorum. Geldim. Şu e, kılıç vurma efekti. Atak. Kontrol D'ye bastım. Onu da ayırdım. Şuna geldim. Bu, bu neymiş? Bu da walking, yürüme. Kontrol D'ye bastım. Bunu da ayırdım. Bunu da sildim. Dört tane animasyonum var. Bir tanesi bekleme, bir tanesi yürüme, koşma vesaire gibi. Sağ tuşa bastım. Şuradan sağ tuşa bastım. Create dedim. Animation dedim. Animator Controller. Bir tane animatör controller verdim. Şimdi buna istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben ee, bir diyeyim, fark etmez. <laughs> Buraya gördüğünüz gibi şu animatör kısmına bu animatör controller açıldı. Bu seçiliyken. Ve diyorum ki ilk başta idle olduğu için idle buraya sürükledim, bıraktım. Şimdi bunu bu sürekli bıraktığımda direkt olarak zaten çalışmaya başlayacaktır. Şöyle bakalım bir. Ee, sahnem burada. Ha tabii şey yapmadık. Karakterimize şey animatörü eklemedik. Geldim karakterime, diyorum ki benim bir animatörüm var diyorum. Bunun ismi de şuradan seçiyorum. Bir ismindeki animatör diyorum. Yani bu karakterde bu animatör kontrolör çalışacak dedim. Çalıştırdığımda sadece bir kere çalışacaktır. Sonra duracaktır. Çünkü biz şunu demedik. Geldik şu e, idle'a sürekli çalış demedim. O yüzden bir kere çalıştı, durdu. Çalıştırdım. Artık sürekli olarak bu modda olacaktır. Şu şekilde. Sonrasında e, buradan tabi diğer e, şeyleri de ekleyeceğim. Şurada işte yürüsün, koşsun vesaire, bunları da ekleyeceğim de video çok uzun olmasın diye şimdilik bu kadar da kesiyorum. Bir sonraki dersimizde bu animasyonları nasıl ekleyeceğim ve bunları koddan nasıl çağıracağım. Yani oyun oynandığı esnada işte ileri tuşuna bastığımda walking, space tuşuna bastığımda işte ne bileyim ben koşsun, işte fast run, sonra bir tuşa bastığımda da şu çalışsın, atak çalışsın diye kodlayacağım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.